Korkunç öğretmenin kıyafetlerini aldım. Anne, anne, anne. Anne, anne, anne. Anne.
Dur Elif dur, ne oldu?
Korkunç öğretmenin kıyafetlerini aldık. Acaba hangisini kessek?
Ne yapacağız Elif Sinem korkunç öğretmenin kıyafetlerini? Ta onun evine mi gittin?
Keseceğiz, boyayacağız ve o da partiye gidemeyecek.
Bunlar parti kıyafetleri mi? <gasps> Pembe en sevdiği renk. Elif Sinem sen ne yaptın anneciğim? Ya Scary Teacher buraya gelirse bak yakalar seni, sonra seni götürmek ister, bücürü götürmek ister.
Oh no!
Ya Elif Sinem, peki arkandan geliyor muydu? Sesi geliyor muydu?
Hayır.
Dikkatli baktın mı arkana?
Hı hı.
Ya Elif ben güvenmiyorum pek, fark ettiyse o kesin buraya geliyordur ya. Aa, bir koşma sesleri duydum ben.
Hemen.
Elif al ceketi de al çabuk, salona geç, ben bakacağım. Geç çabuk.
Boya kalemlerini almam gerekiyor.
Elif yukarı mı çıkıyorsun? Ya Elif Sinem ne yaptın sen, başımıza iş açtın ya. Eyvah eyvah, görüyor musun Elif? Yine kızdıracaksın korkunç öğretmeni. Nerede bu Elif Sinem? Elif Sinem seni bulacağım. Nereye aldı benim elbisemi, tişörtümü aldı bu kız. Nereye gitti? Getir kız tişörtümü çabuk. Ay ne yapacak benim tişörtüme kim bilir. Elif Sinem seni bulduğum yerde alıp kaçıracağım. Gizemli evime saklayacağım. Nerede bu kız ya? Elif. Elif ağaçların arkasına mı saklandı acaba? Elif neredesin? Bu kesin içeriye saklandı. En iyisi içeriye gideyim. Seni bulacağım Elif. O tişörtümü alacağım senden. Umarım bir şey yapmaz. Eyvah eyvah Elif. İşte bu, kapıyı açık bırakmış şaşkın. Şimdi yakalayacağım seni. Nerede bu kız Elif? Ay bu ne be? Öf! Ay Elif, yakalayacağım, bulacağım seni. Ya Elif yine kızdıracaksın korkunç öğretmeni ya. Elif neyle boyayacaksın? Önce boyayacaksın sonra kesecek misin bir de?
Evet.
Eyvah eyvah, iyice çıldırdı çak. Bak ya bir sürü boya kalemi aldı. Tamam gel şurada yapalım bari. Elif hadi peşimizden gelirse Scary Teacher.
Makası da mutfaktan alırım.
Aslında güzel bir ders vermiş oluruz Elif Sinem. Geçen geldiğinde seni kaçırmaya çalışmıştı. Hatırladım ben onu. Ama bunu yaparsak seni kesin kaçırır bak ona göre.
Amacım zaten çıldırtmak.
Ya Elif Sinem çıldırdıktan sonra da eve geliyor ya. Ay sesleri geliyor. Eyvah eyvah Elif Sinem.
Oh no!
Ne yapıyorsun, boyayacak mısın?
Evet.
Aa gerçekten boyayacak. Ay ceketi zaten renkli, onu boyayamayız. Hii, eyvah eyvah, çılgına dönecek Scary Teacher. Elif bari güzel bir şeyler çizseydin, hediye gibi bir şey olurdu en azından. Şuna bak, mahvetti tişörtü. Nerede bu kız ya? Nereye gitti? Salonda mı acaba?
Ay Elif Sinem burada yok. O kesin odasına saklandı. Hemen oraya gitmeliyim. Elif Sinem kıyafetlerimi getir çabuk buraya. Elif neredesin? Elif Sinem sesler geliyor. Ben kontrol edip geliyorum hemen. Eyvah eyvah. Hii, galiba içeriye girdi. Bakayım. Buralarda mı acaba? Ha, geliyor. Elif Sinem.
Oh no!
Elif, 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 Elif. Scary Teacher geliyor.
Hemen boyayayım.
Hemen kapıyı kapatalım. Elif Sinem ne yapacağız şimdi? Eyvah eyvah. Kapıyı kilitledim.
Ben böyle boyadım anne.
Arkasını çevir, arkasını çevir. Arkasına ne yazalım? Korkunç öğretmen yazalım. Elif Sinem kapıya geldi. Kapıyı kilitledim ya. Eyvah bunu görünce çıldıracak Elif. Bu kapının kilidi bozuk, dayanamaz daha fazla. Hadi çabuk. Eyvah eyvah kıracak kapıyı Elif. Hadi bırak. Bırak hemen masanın altına saklan. Bırak anneciğim bırak, bunu da ortaya atalım şöyle. Hadi hemen masanın altına saklan.
Anne dur, daha bitmedi anne.
Elif Sinem kapının kilidi kırılacak. Hii, bu tarafı mahvetmişsin zaten. Hadi bırak. Boyalar da dursun. Elif saklanman lazım. Kapı daha fazla dayanamaz. Çabuk ne yapıyorsun? Ay Elif Sinem'in bir planı var galiba yine. Elif çılgına dönecek. Eyvah eyvah arkasına yap, arkasına. Arkasına yap. Elif çıldıracak, kesin çıldıracak. Ama gökkuşağı gibi güzel oldu aslında. Tamam bırak bırak. Kalemleri bırak. Bırak Elif Sinem, oraya bırak. Olduğu yere bırak.
Şununla da.
Hemen bırak. Masanın altına saklan. Çabuk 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 masanın altına saklan. Elif Sinem kilit daha fazla dayanamaz. Ben de buraya saklanacağım. Elif sakın sesin çıkmasın bak, yakalarsa alır götürür seni. Elif sakın sesin çıkmasın. Eyvah eyvah geldi. Elif Sinem. Ya ne yapmış benim tişörtüme? Ay en sevdiğim tişörtümü mahvetmiş tişörtümü. Bunun intikamı çok kötü olacak. Ceketim, ceketim nerede? Ay ceketim de burada bakayım. Ay buna bir şey olmamış galiba. Bunu da yırtmış mı ne yapmış? Elif seni yakaladığım yerde alıp götüreceğim. Neredesin Elif? Neredesin? Elif orada olduğunu fark etmedi. İyi bari. Çıldırdı çıldırdı ben sana dedim değil mi? Sessiz ol, burada mı? Gitmiş gitmiş. Ne yapacağız şimdi? Elif Sinem hadi kalk. Kalk kalk kalk.
Anne daha intikamımı alamadım. Makasla kesmek istiyorum. O hala öyle giyer.
Öyle de mi giyer onu? Ama Elif zaten çıldırdı, sinirlendi.
Evet.
Sen diyorsun ki daha makasla keseceğim diyorsun. Elif dikkatli bir şekilde. Dur bakalım burada mı? Anneciğim burada mı?
Aşağıya iniyor.
İniyor iniyor, gel şuraya saklan, bizi görmesin. Şurada bekle. Gitsin gittikten sonra.
De.
Hadi gel. Elif aklına koydun değil mi? O tişört alacaksın yani.
Evet.
Bekle bekle bekle. Elif orada mı? Aa gitmiş. Elif o şimdi onu temizlemeye çalışacak kesin. Şuraya saklan Elif. Elif Sinem saklan, şuraya saklan. Hah, oradan gözetleyeceğiz tamam mı? Bekle bakalım ne yapacak. Elif bu bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ya ben şimdi bunu nasıl temizleyeceğim ya? Neyse şu masaya koyup hemen temizlemek için bir şeyler bulmam lazım. Ay cekette bir şey yokmuş. İyi bari buna dokunmamış. Neyse şunu bakayım. Hii, mahvetmiş güzelim tişörtümü ya, mahvetmiş. Ay bunu temizleyecek bir şeyler bulmam lazım. Elif'in annesinin temizlik malzemeleri vardır kesin.
Elif galiba bu tarafa geliyor. Saklan çabuk, salona salona koş. Koş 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 koş. Ay Elif o temizleyecek bir şeyler arıyor. Aa gitti. Yukarı banyoya çıktı. Koş. Makas lazım. Ört kapıyı, ört ört ört. İntikamımız çok kötü oldu. İşte bu makas orada. Elif gel, tişört burada. Hadi keselim bunu. Kesecek miyiz şimdi? Ya Elif gerçekten çılgına dönecek. Aa! Bir de yırttı tişörtünü. Bunu partide giyecekti galiba, o yüzden çılgına döndü. Bence böyle giyseydi ya tam partilik olmuş Elif Sinem, rengarenk değil mi? Bu da işini bilmiyor, hemen kızıyor, sinirleniyor. Biz ona iyilik yaptık diyecektik ama şu an kötülüğe döndü galiba. Anneciğim biz niye böyle bir şey yaptık? Ama o bize daha beterini yaptı değil mi? Çek anneciğim şuradan beraber yırtalım. Ay Elif Sinem ayak sesleri geliyor galiba. Ayak sesleri geliyor. Hii, geldi kapıda. Elif mutfak mutfak saklan. Koş koş koş. Dur şu sandalyeyi çekelim. Gir çabuk, gir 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 gir. Ben de buraya saklanacağım Elif. Elif Sinem sakın sesin çıkmasın, tamam.
Anne ben bunu oradan izleyeceğim.
Anneciğim seni görürse dur. Eyvah geldi Elif Sinem geldi. Çılgına dönecek tişörtü görünce. Eyvah. Bu ne ya? Bu ne, tişörtüme ne yapmış böyle Elif Sinem? Elif Sinem seni bulduğum yerde bütün elbiselerini parçalayacağım. Hem de üzerindeki kıyafetlerini keseceğim. Elif Sinem aşağı in, görüneceksin. Seni görecek, kaçtı gitti. Ay çılgına döndü resmen, tişörtü de attı gitti Elif. Ne yapalım şimdi? Gel bunu dışarı mı atsak?
Yok biraz daha.
Biraz daha mı keselim? Elif ne yapalım biliyor musun? Getir onu bana ver.
Şuradan tut anne.
Yok yok sen bana ver şunu. Çekiştirelim şöyle. Ay bizi yakalamaz umarım. Elif arkandan gelirse şimdi ne yapacağız? Geliyor mu? Ay yakalandık Elif Sinem. Dur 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 tamam tamam. Dur sakin ol tamam. Siz ne yaptınız benim tişörtüme? Elif Sinem yakalayacak seni. Ya bak ben sana dedim Elif çılgına döndü. Bak çeke çeke götürüyor seni ya. Dur tamam çılgın <laughs> öğretmen dur. Bir sakin ol. Hayır bırak beni. Ya bir dakika dur Elif Sinem ne yapıyor bu sana? Ya Elif de gülüyor hala, iyice sinirlendiriyor. Bir dakika dur sakın. Bak Elif anneciğim aldı götürdü seni, ben sana demiştim ya. Elif artık sen benimsin, seni götüreceğim. Elif eyvah eyvah Elif'i kaçırıyor. Ne yapacağız şimdi ya? Verir misin kızımı? Ver dedim çabuk. Elif Sinem buraya gel. Düşür onu, bayıltalım onu Elif Sinem. Ah işte bu bayıldı. Ay Elif.
Anne dur.
Neyse kapı açık dursun.
Onu uyandıracağım ben.
Seni, seni korumam lazım. Hayır uyandırma. Elif Sinem geç içeri, saklayacağım seni. Geç. Geç geç geç, kapıyı kilitleyeceğiz. Ay bu ne? Ay bücür zannettim. Kapıyı kilitleyelim. İşte kurtulduk. Elif ben sana dedim değil mi çılgına döner diye. Az kalsın seni alıp götürüyordu. Ama bunun intikamını kesin alacak Elif. Sakın yanımdan ayrılmıyorsun bundan sonra. Kesinlikle gözümün önünden ayrılmıyorsun. Yoksa seni ilk fırsatta alıp götürür. Ben bir kontrol edip geliyorum tamam mı? Elif geri gelmiş, ayılmış. Ne yapacağız şimdi? Scary Teacher neyden çok korkar? Elif Sinem şu oyuncak kediyle onu korkutmaya çalışacağım tamam mı? Şuraya saklan, şu köşeye saklan bak içeri girerse. Dur bakayım. Scary Teacher burada. Kapıyı açalım.
İşte bu. Al bunu. Al al. O ne ya? O ne? Fare mi o? Fare mi? Fare. Elif Sinem kediden değil, fareden korkuyormuş. Kedi küçük olduğu için fare zannetti. Çok beşlik kurtulduk. Elif sakın bir daha onun evine gitmiyorsun, anlaşıldı mı anneciğim?
Anlaşıldı ama yürüyüş şekli.
Bak ya bir de taklit ediyor şaşkın. Elif Sinem şunu sakla, bu bizim çok işimize yarayacak bence. Kaçtı, koş kapıyı kilitle. Tekrar gelmesin. Şaşkın öğretmen. Elif Sinem. Hii, yine elinde telefon var. Elif ben sana matematik işlemi çalış demedim mi?
Ya anne. Anne birazcık oynayayım.
Hayır Elif Sinem, şimdi sana işlem yazacağım bu tahtaya. Sen de o işlemi yapacaksın. Sonra, sonra bir tane de bölme işlemi yapalım. Sonra başka ne yapsak acaba? Bu kadar yeter. Bir tane daha yazalım. Elif Sinem, bu işlemlerin hepsini yapacaksın. İşte bu. Elif Sinem bırak bakayım telefonu. Al bakalım kalemi.
Anne ben yapmak istemiyorum.
Sadece dört tane işlem. Bunları yap, seni serbest bırakacağım. Hadi bakalım. Bunları yap, ben geliyorum, tamam mı? Anlaşıldı mı? Hadi bakalım.
Üf, ben bunları nasıl yapacağım ya? Hmm. Buldum. Korkunç öğretmeni çağıracağım. Şimdi telefonum yine lazım oldu. Nerede? Ay mecbur buna kaldım. Neyse. Korkunç görünüyor. Alo. Korkunç öğretmen gelir misin bana yardım et biraz matematik işlemlerinden. Annem yukarıda. Hemen halletmem gerekiyor. Oh Tamam bekliyorum, hadi görüşürüz.
Ay sonunda geldim Elif Sinem'in evine ya. Ay Elif aradı beni, ille gel ille gel, ne yapacak acaba? Özel ders mi vereceğim? Ay sen ne kadar güzel kedisin böyle, giderken seni de götürsem mi acaba? Neyse Elif çağırdı, bir gideyim bakalım. İşlem işlem dedi, bir şeyler bir şeyler. Elif ben geldim. Elif neredesin kız? Elif ne matematik işlemiymiş, gel bakayım buraya.
Ah sonunda geldin. Gel bakalım.
Ne oldu Elif Sinem, söyle bakayım.
Bu matematik işlemlerini yapamıyorum.
O senin ödevin değilmiş şaşkın, ben niye yapıyorum?
Yardım et.
Ben yardım falan edemem. Annen sonra bana kızar. Zaten seni kaçırdım, çok kızgın.
Kızmaz.
İyi tamam, hemen yapalım annen gelmeden, olur mu?
Aa aklıma çok iyi bir fikir geldi.
Annen çok kızar, sakın öyle yapma. Hadi neyse çarpı yap onları, biz işlemi yapalım annen gelmeden.
Elif Sinem bu işlemleri yaparım ama bunun karşılığında kedim bücür ve seni kaçıracağım.
Eyvah! Hemen anneme söylemeliyim. Anne!
Dur kız, kaçamazsın bir yere. İşlemi yapacağım, seni götüreceğim. Otur şurada. Hem sen öğren hem de giderken seni götüreceğim. Gel kız buraya. Artık çağırdın beni, kurtuluşun yok. Hadi bakalım.
Arkasından önce kaçacağım.
Bak şimdi Elif Sinem, çarpma işlemi ritmik saymayla yapılır, tamam mı? Aynen böyle. Şimdi yedi kere sekiz. Nereye gitti bu kız ya? Ay annesi gelecek. Ha, nereye saklansam acaba? Buraya mı saklansam? Yoksa şu diğer tarafa mı saklansam? Aa, nereye saklanacağım da bilmiyorum. En iyisi kapının arkasına saklanmak. Ay Elif'in sesi geliyor.
Anne anne!
Ne oldu Elif?
Scary Teacher dedi ki e, matematik sorularını yaparım ama bücür ve seni kaçıracağım dedi.
Scary Teacher niye geldi Elif Sinem?
İyi, ödevime yardım etsin diye.
Sen mi çağırdın?
Evet.
Elif Sinem niye benden gizli iş çeviriyorsun? Ne dedi peki sana?
Dedi ki ben yaparım ama bücür ve seni kaçırırım dedi.
Ya Elif Sinem, korkunç öğretmenden sen iyilik bekleyemezsin, tamam mı anneciğim? Nereye gitti? Aa, Elif Sinem yok burada. Nereye gitti?
Anne.
İnanmıyorum. Eyvah! Elif Sinem kaç kaç, hemen buradan saklanmamız lazım. Elif Sinem seni kaçıracak, hemen buradan gitmen lazım. Gel aç kapıyı. Aç kaç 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 kaç. Eyvah eyvah. Görüyor musun Elif ya? Ya Elif sen ne yaptın anneciğim ya? Elif Sinem anahtar da arkasında kalmış. Çabuk açın kapıyı. Elif Sinem'i götüreceğim. Eyvah Elif Sinem geliyorum yanına. Hemen şurayı da kapatalım. Elif hemen masanın altına gir anneciğim. Koş koş, ben de buraya saklanacağım. Eyvah Elif Bücür nerede? Bücür nerede?
Balkona kilitledim.
Tamam anneciğim dur bakayım. Eyvah eyvah Elif Sinem kapıyı da kilitlemedim, geliyor buraya.
Anne ne yapacağız şimdi?
Elif şuraya yanıma gel. Gel şuraya şuraya gel şuraya. Bekle şimdi burada. Hii, Elif Sinem geldi içeriye, bizi arıyor, ne yapacağız? Oh, Elif arkasını döndüğü anda yukarı kaçacağız, tamam mı? Eyvah. Elif. Elif kaç. Elif gördü bizi, kaç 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 kaç. Kaç hemen şimdi yukarı kaçacağız. Eyvah eyvah Elif şu ayıcığın arkasına mı saklansan acaba? Saklan bakayım. Ee, sen buraya saklandın, ben ne yapacağım şimdi? Olmaz burası. Çık Elif Sinem, çık çık çık. Çık şimdi, bu ayıcığı da almak ister, bulur seni. Hemen yukarıya kaçıyoruz. Koş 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 koş. Odana saklanacağız Elif. Gelin çabuk buraya. Elif Sinem'i almadan ben hiçbir yere gitmem. Elif buraya gel. Hadi tamam, sana bir şey yapmayacağım ya. Sadece benim kızım olacaksın. Buraya gel dedim sana Elif. Ay annesi nasıl ikna edeceğiz acaba?
Hii, geliyor. Elif, Elif neredesin? Buraya mı saklandın? Ah, burada mısın anneciğim? Hii, anahtarı da alayım şöyle. Hemen kapıyı kilitlemeliyim. Elif ne yapacağız şimdi? Oraya mı saklandın?
Evet. Anne bu odanın kapısının kilidi çalışmıyor.
Nasıl yani, kilitlenmedi mi?
Evet.
Elif sen oraya gidiyorsun, ben ne yapacağım? Ben de buraya saklanıyorum o zaman. Elif ne yapacağız şimdi? Eyvah eyvah, sakın çıkma oradan Elif. Elif Sinem sakın kımıldama. Sesin çıkmasın, tut kendini. Eyvah geliyor galiba. Elif Sinem geldi. Elif sessiz ol. Ay bizi arıyor.
Hapşu.
Elif Sinem'i gördük. Gel bakayım buraya Elif Sinem, kaçma. Bak sen de benim gibi pembe giyinmişsin. Benim kızım olacaksın. Kalk bakayım, hadi gidiyoruz buradan. Eyvah eyvah. Ne yapacağız şimdi? Ver çabuk Elif Sinem'i. Hayır, o benim kızım oldu. Elif geç bakayım buraya. Gel seninle bir anlaşma yapacağız, tamam mı? Geç bakayım. Geç, sen nereden geldin, niye geldin bilmiyorum.
Anne şimdi ne yapacağız?
Anneciğim ne yapacağız bilmiyorum. Ne istiyorsa onu vereceğiz. Bana bak Scary Teacher. Bizden ne istiyorsan söyle ama Elif Sinem'i kesinlikle vermem sana. Aa, ne istesem ne istesem. Bana bir sepet dolusu abur cubur verirseniz eğer buradan giderim. Ha bir de bücür istiyorum. Ha, Elif bücür istiyor. Elif nereye gidiyorsun? Kaçma, seni istemiyor. Ya niye bücür dedin ya? Bücürün Elif Sinem vermez ki. Tamam o zaman bana abur cubur verin. Tamam abur cubur vereceğiz. Geç bakalım sen. E- Elif Sinem nereye kayboldun? Gel bakayım buraya sen. Sana abur cubur vereceğiz. Elif anneciğim bir sepet dolusu abur cubur istiyor. Bücür istemiyor. Nereye gittin? Korkma, gel buraya. Elif. Elif nereye saklandın yine? Elif. Elif neredesin? Elif. Ee, Bücür burada. Elif nerede? Elif nerede? Çabuk. Ha, Elif Sinem orada. Ah, ah, ah. Elif ne yapıyorsun ya? Şaşkın kız. Korkuttun beni. Hadi abur cuburlarımı verin. Gideceğim ben buradan ya. Gel Elif Sinem gel. Şuraya hazırlamıştım anneciğim gel. Ay Elif bunların hepsini de sana almıştım anneciğim. Rengarenk toy boxlar, metre sakızlar. Hepsini mi versek acaba?
Anne.
Hepsini mi istiyorsun? Evet hepsini istiyorum. Elif Sinem bunları koyalım. Ay renkli sakız en sevdiğim, bunu da koyalım. Bütün toy boxları koydun değil mi? Bakayım. Evet ozmoları da koyalım. Toy boxları da koyalım. Tamamdır. Hadi verelim de gitsin buradan. Al bakalım bunu, git buradan çabuk, tamam mı? Ben gidiyorum. Şaşkın oradan çıkma, gel buraya. Aa Elif kaçtı gitti. Bütün abur cuburlar da gitti. Ne yapacağız şimdi?
Anne merak etme, benim zulamda var. Gel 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 gel.
Ah seni ah. Sen benden gizli abur cubur mu biriktirdin? Şaşkın seni. Hadi gel. Nerede, yukarı odanda mı?
Evet.
Hadi gidelim o zaman.